Moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my.
Ya sabahtan beri çılgın 100 soru çözdüm. Bence artık biraz bir Instagram'a baksam. Oo, Buse resim eklemiş. Çılgın Buse Instagram'ı coşturmuş. Ben de ders çalışayım. Çok güzel.
Meryemciğim.
Efendim anneciğim.
Yavru kuşum ne yapıyorsun canım?
Anne ya 100 soru çözdüm. Birazcık kendime dedim ki mola versem dedim, Instagram'a girsem.
Ha. Aa.
Hani
Ben de içeride kek, çay falan hazırladım. Çok ders çalıştım diye sana gelip uyaracaktım artık bir bırak beynin bir yerine gelsin diyecektim.
ya.
Ama ay çok mutlu oldum. Biraz beynin bir havalansın.
Anne.
Kaç gündür ders çalışıyorsun.
Annesi böyle değil.
Ya niye yaptığını anlayamadım ama hadi kalk gidelim kız.
Buse Nur'u. Of ya. Sabahtan beri çalışıyorum. 5 saattir ders çalışıyorum. Bence birazcık telefonla ilgilensem annem bir şey demez. Annem zaten görmez ki. Annem nerede görecek ya?
Meryemciğim.
Anne.
Ne yapıyorsun benim yarım akıllı evladım?
Anneciğim sabah 5'ten beri ders çalışıyorum ve şu an saat 12.
Ben odana geliyorum, elinde telefon.
Ya baksana.
Ben daha senin şu kitabı daha, senin daha şu kitabı açtığını daha görmedim. Senin telefonuna el koyuyorum şu an.
Anne.
Akşam gelince babanla konuşa senin dışarı çıkma saatleri yok artık. Harçlığında %50 azalttım.
Anne zaten
Bak %50 diyorum, aklınca sen %50 azaltınca kaç oluyor? Bul bakalım. Bul.
hiçbir şey kalmıyor anne.
Ha, sen çok hoş bir şey ama etlerini mıncırırım senin.
İnan bana.
Sen çok oldun ha.
Ya bıktım ya. Ne biçim anne babalarsınız?
Bir de el kaldırmalar anneye. Gördüm o el kaldırmaları.
Vurardı.
Seni var ya, seni şu yok artık atı kıracağım, camdan aşağı atacağım. Aha, atmaya gidiyorum. Sen ders çalış. Ders çalışacağım.
Ne oldu?
Seni boğazını kırptırırım ha.
Boğazımı kırma. Yeter artık. Bu kadar şiddet.
Hadi kalk kızım, okula geç kalacaksın.
Anne ya ben bugün biraz hasta gibiyim. Gitmesem olur mu? Devamsızlığım da sıfır zaten.
Tamam hadi bugün devamsızlığın yoksa gitme ama yarın git, tamam mı? Çok dikkat yani, ihmal etme okulunda.
Tamam. Tamam ya. Ay çok teşekkür ederim valla.
Hadi o zaman ben 2 saat sonra hadi uyu biraz, 2 saat sonra kahvaltı hazıra çağırırım seni.
Ay teşekkür ederim.
Hadi hadi.
Anne çok güzel olmuş saçlarım bu arada.
Hadi sağ ol. Kız! Kız kalk kalk, servis kaçacak, kaç!
Ya anne ben çok hastayım bugün, gitmeyeceğim ya, gitmeyeceğim.
Kalk! Ne hastası be? Kız! Kalk, servis kaçtı, kalk.
Anne 0 gün devamsızlığım var. Bugün çok hastayım, gitmeyeceğim.
Ay Allah'ım ne çektim ben bu kızdan, ne çektim ben bu kızdan. Ben zaten seni boşu boşuna okutuyorum.
Ya çok hastayım, bütün notlarım benim 5 biliyorsun.
Ne hastası be?
Takdir alıyorum.
Sen ruh hastası olursun ancak. Kalk. Kalk. Kalk dedim. Kalk dedim.
Ya anne ya gitmesem ne olur?
Olmuyor gitmesen, olmuyor.
Oh! Herkes de gitmiyor. Kimse bugün okul. Bugün 3 ders.
Hayır. Hayır. 3 ders, 3 ders, 5 ders, 5 ders. O gideceksin ya. Biz seni boşu boşuna oturuyoruz. Aa, hadi hadi hadi. Konuşma be.
Bu katil.
Anne!
Efendim.
Çok güzel şeyler aldım bugün.
Ne yapayım bakayım?
Nasıl ayakkabılarım?
Harika.
Değil mi? Bence ortak giyeriz diye düşündüm.
Of harika ya. İnanamıyorum. Geçen gün internette bakmıştık bunlara.
Evet, çok, çok uygun fiyata buldum. Baksana sadece 500 liracık.
Of. İnanamıyorum. Çok iyi ya. Çok iyi istedim. Bunu 2 gün sonra var ya bir tane partiye gideceğiz.
Evet, onun için aldım zaten.
Orada sen giyersin.
Bir tane de şöyle bordo, Uludağ'ın istediğim renk bir tişört buldum, bunu aldım.
Harika. Harika. Aa, aynen gerçekten çok iyi.
Çok güzel.
Bunlar kotların üzerine falan harika oluyor.
Aynen.
İyi ya. Bakayım bana olur mu ya?
Ne diyeceksin?
Ay şok. Bakayım şuna.
Çok güzel. Ya.
Aa, onlar da bu arada çok moda oldu.
Anne.
Ha?
Bak neler aldım. Yeni ayakkabılarımı gördün mü?
Ne aldı? Hani?
Aha. Aha.
Hani?
İşte.
Buna ayakkabı mı diyorsun sen? Kız alüminyum folyodan sana şey yapmışlar. Proje.
Ya anne inanılmaz güzel değil mi? Parlak parlak.
Bu fiyatı mı yoksa bunun etiketi falan mı?
Yok 500 TL kadarcık işte.
Ah. Ay senin kafana buna vuracağım, senin kafana buna vuracağım.
Ne var ya, gayet güzel. Bu hafta sonu şey için aldım. Bu hafta sonu hani okulun şeyi var ya.
Okulun şeyde bunu gibi de ben böyle ben disko mu yapayım? Buna 500 lira verecek kadar da enayi. Evet burada. Aa, buna uzaylı Zeki'nin ayakkabısına benziyor.
Ya uzaylı Zekiye kim ya?
Uzaylı Zeki gibi. Oh.
Star Wars. Star Wars. Star Wars falan de bari. Uzaylı Zekiye de kim abi?
Ay. Ay bunlara para vermiş bu ya.
Ya bak bir de bir tane şapka aldım, bere aldım. Böyle biliyorsun. Hani, evet.
Bu. Aynısını ben de hangi gün ördüm.
Ya bunun ama bak bunun rengine bak anne. Bunun rengine bir bak. Şunun şu tatlılığının, bebeksiliğinin.
Senin bebeksinle başlayacağım.
Ya anne ya.
Senin bebek başka ne aldın?
Hep böyle yapıyorsun.
Ne aldın başka?
Hiçbir şey almadım. Hevesini hep kursağımda bırakıyorsun.
Hiçbir şey yok. Çıla çapıda parayı paramız kalmıyor be. Yürü.
Of ya.
Allah'ın şekilsizi tipsizi ya. Beceremedik bunu da ya.
Anne ben dışarı çıkıyorum.
Tamam hadi çık gel, zaten çok sıkıldım oralar.
Ay çok teşekkür ederim.
Hadi ama hadi ben de daha sonra çıkacağım.
Yalnız geç gelirim. Bayağı geç geleceğim.
Tamam haber verirsin zaten. Çünkü kapıyı kilitleriz biz büyük ihtimal. Haber ver. Tamam. Hadi bay. Aa kapanmıyor kapı. Oh be kurtuldum.
Anne ben arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum.
Hangi arkadaşlarına da gidiyorsun buluşmaya? Adı ne? Adlarını söyle bana.
Emre, Ayşe, Buse,
Emre, Ayşe ve Buse ile.
Berkcan.
Saat kaçta geleceksin? Nereye gideceksiniz?
Akşam erken 8'de geliriz ya.
Akşam 8. Ezan okunmadan evde olacaksın. Vallahi etlerini batırırım senin ha. Duydun mu beni? Ya da sen bence git. Kızım Ayşe Fatma çok kötüdür kızım, yapma bunları Allah aşkına. Aman ben çevre nasıl güveneyim, ben nasıl izin veririm? Akşam ezanından önce burada ol. Bence böyle yap. Yoksa vallahi etlerini cimciririm. Etlerini cimciririm. Bakayım şapkayı da takmışsın, vallahi seni güzel sanarlar kızım.
Neden ben Allah'ım? Niçin Rabbim? Niçin?
Yastıkları temizliyoruz. Hadi temizlik. Haydi kızım temizlik.
Anne çok önemli bir mesaj bekliyorum. Şu an olmaz.
Ah kimden?
Ya, anne ya.
Tamam ama temizlik yapacaktık bugün. Öyle sözleşmiştik.
Ben hatırlamıyorum anne. Boş ver, sonra yaparız. Ben şu an çok meşgulüm. Gerçekten şu an yapabilecek durumda hiç değilim.
Neyse. Meşgule benziyorsun galiba, özel mevzular karışmıyor.
Ya anne ya.
Tatlışım. Hadi sonra yaparız temizliği kız. Ben gidip sana kekle çay yapayım.
Tamam. Tamam anne.
Kalk bana yardım et. Hadi kalk.
Anne ya bir dakika ya, bir şey yapıyorum.
Kalk kalk kalk.
Bir arkadaşıma mesaj atmam gerekiyor.
Allah Allah. Biz ameleyiz zaten değil mi arkadaş arkadaş.
Anne temizlemene gerek yok ya.
Ay. Var var kalk.
Ya bu oda temiz.
Kalk.
Ben bu odayı daha dün temizledim anne. Anne hatırlamıyorum.
Ya dünden bugüne tozlar puf. Anladın mı? Kalk kalk.
Ya anne ya.
Kalk. Lekeli her yer, her yer lekeli, kalk. Elle bir de elle Beza. Elle Beza. Beza gel yardım et.
Oh!
Duvarlara bak, duvarlar leş. Leş duvarlar. Leş, her yeri temizlemeliyim. Her yerde pislik var. Ev olmuş. Evimiz mikrop evi olmuş.
Anne ben çıkıyorum, çok geç kaldım.
Kızım yemek yememişsin, kahvaltı yapmamışsın.
Ya gerek yok, onu yolda yemem ya. Dışarıda bir şeyler yerim.
Tamam hadi o zaman. Hadi.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Güzel şeyler yapma, tamam. Hadi bay bay.
Anne ben çok geç kaldım, çıkıyorum.
Dur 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 dur. Çıkma. Çıkma, kahvaltı yapmadım buna. Ne oldu ben?
Anne ya dışarıda falan bir şeyler yerim, boş ver.
Aa, dışarıda yeme. Dışarıda yeme.
Yolda nasıl yiyeyim? Yolda nasıl yiyeyim ya?
Dışarıda yeme. Dışarıda yeme. Dışarıda yenmez kızım.
Ya yolda nasıl yiyeyim ya? Anne ya of tamam ya.
Dışarıda yenmez. Hadi bakalım hadi hadi. Hadi. Düzgün düzgün git, düzgün düzgün git. Derslerini iyi dinle. Oh bugün de doyurdum şu kızı. Allah'ım yarabbim şükür.
Anne! Sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Çok gel.
Ne oldu kız? Bak ruj aldım ben.
Bak bir şey göstereceğim.
Ha ne göstereceğim?
Baba şok.
Ne oldu kız?
Anne bak yeni sevgilim.
Ay taş.
Ama çok iyi değil mi? Çok yakışıyor.
Ay adeta taş, bakayım damadım. Akşama yemeğe çağır, bir tanışalım.
Babişko'yu da söyleyelim ama.
Ay arayalım Emoş'u, diyelim akşama bir hazırlık yapsın, bir şeyler alsın.
Aynen.
Oo damatla tanışıyoruz. Hatta ben arasın mı kız? Nerede benim telefonum? Tüh telefonum orada kalmış. Ay gel hayatımıza mükemmel, muhteşem bir, hatta harikuladenin de fevkinde bir katkıda bulundu. Seni çok tebrik ediyorum. Ben gideyim yemek hazırlayayım. Çağır Justin'cığımızı. Allah'ım ismi bir harika. Hadi Emoş'u da arayacağım şimdi.
Tamam.
Emoş'u babanı yani. Şey yaparız onu. Hadi bakalım.
Yaşasın. Anne! Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hay kızım ha, söyle. Ne oldu bakayım?
Yeni sevgilim.
Sevgilim derken sevdiğim bir arkadaşım mı demeye çalıştın, anlayamadım.
Yok anneciğim, bayağı bildiğin boyfriend yani. Boyfriend cin değil ama bayağı bildiğin boyfriend yani bu.
Seni var ya, seni öldürürüm seni. Ver telefonu. Bir de çirkin. Bu mu?
Kalk kalk. Senin bu hadsizliğin nereden?
20.
Babası da çekti bunu. Babası soyadı böyle gevşek. Sen babana mı çektin sen? Seni döveceğim seni, seni döveceğim seni. Seni hadi git. Yürü odana. Yürü odana. Yürü odana. Gerizekalı.
Yeter be! Ben kaçacağım.